Foto foto.
Geri, bak! Sağa, dön! Marş!
İstanbul Bir Nolu Baro Başkanlığı Çelengi. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum, gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damar damar yüreklerde. Sizleri 85 yıl önce bugün aramızdan ayrılan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyete irtihal etmiş tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşı'mızı söylemeye davet ediyorum.
Bugün 10 Kasım Mustafa Kemal Atatürk'ü, Ulu Önderimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Tabii bu yıl anma törenlerimizin bir başka boyutu da Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ü Cumhuriyetimizin 100. yılında anıyor olmamız. Mustafa Kemal Atatürk denince benim aklıma gelen ilk şey çok şanslı olduğumuz, çünkü çağlar ötesi düşünceye sahip bir lidere sahip olduk biz 1920'li yıllarda ve olağanüstü ilkelerle, değerlerle bize muhteşem bir cumhuriyet emanet etti. Hep birlikte üstüne koyacağımız, hep birlikte geliştireceğimiz, demokrasiyle güçlendireceğimiz, kalkınmayla insanların eşit ve adil bölüştüğü, paylaştığı bir ülke var etmeyle, adalet sistemiyle en güçlü adalet sistemine sahip olan bir ülke var etmeyle ilgili sorumluluklarımızı yerine getirme boyutuyla bugün atamızı anıyorum. Ve çok şanslıyız. İyi ki Atatürk'ün, Cumhuriyet'in çocuklarıyız, evlatlarıyız. Böylesi güzel bir ülkeye hep birlikte layık olmayı diliyorum. Ruhu şad olsun. Kızlar harikasınız.
Ekrem Bey, bir resim alabilir miyim başkanım?
Tamam.